Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda et yemeklerinin yanına şahane bir şekilde yakışan kremalı sebze tarifi vereceğim. E, oldukça basit bir tarif. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Pişmez diye sakın korkmayın. Hepsi o kadar güzel birbirinin içinde pişiyor ki bayılacaksınız. E, bir beşamel sos hazırlayacağız. Burada iki yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağımı bir güzel eriteceğim. E, her beşamel sosta ölçü her zaman bire bir ölçüsündedir. Yani iki yemek kaşığı tereyağının içerisine tepeleme iki yemek kaşığı un ilave edeceğim. Ve unumu şöyle bir güzel kavuracağım. Ee, burada kavurma kısmı önemli. Çok fazla yakmayın unu. Eğer yakarsanız beşamel sosun rengi koyu olur ve hafif acımsı bir tat olur. E, orta kıvamda hafif rengi dönmeye başladığında yeterlidir kavrulma süresi. Ardından içerisine bir paket süt kreması ilave edeceğim. Yani iki yüz mililitre. Süt kremasından sonra da yine iki yüz mililitre olacak şekilde bir su bardağı süt ilave ediyorum. Süt ölçüsünü aslında tam vermek istemiyorum. Bazen kremanın yoğunluğuna göre süt az gelebiliyor. O yüzden eğer gerekli görürseniz e, sebzelerin pişme aşamasında da süt ilave edebilirsiniz. Sütümüz de e, beşamel sosumuz güzelce oluşmaya başladı. Sütümüz, kremamız kaynadı. Şimdi içerisine birazcık muskat rendeleyeceğim. Çok fazla kullandığımız bir baharat değil aslında ama çok güzel bir baharat. Özellikle beşamel sosa çok yakışıyor. Biraz karabiber ve tuz öğüttüm. E, e, burada muskat e, şart değil. Eğer varsa yapabiliyorsanız güzel bir rahiya veriyor. Ben tavsiye ediyorum. Beşamel sosumuz hazır. Şimdi içerisine iki tane e, orta irilikteki patatesi, çok iyi de, iri değil. Eğer bir tane iri patatesiniz varsa o da yetecektir. Küp küp doğradım ve onu ekliyorum. Havuç ilave edeceğim. E, ben de bir tane iri havuç vardı. Bir iri havucu doğradım, ekliyorum. Bunları beşamel sosla karıştıracağım. E, yaklaşık bir beş dakika kadar beşamel sosun içerisinde bunların pişmesini istiyorum. E, patates ve havuç geç pişen sebzeler içerisine ekleyeceğimiz brokoliye nazaran. O yüzden önden hafif patatesle havucun biraz kendi içinde pişmesini bekliyorum. beş dakikanın sonunda içerisine e, yıkayıp ayıkladığım brokoli çiçeklerini ekleyeceğim.
Brokolinin mevsimi geçmek üzere. O yüzden benim çiçek e, brokolilerim e, çok öyle taze değillerdi. Ama yine de tarifi vermek istedim. Brokoli olmak zorunda değil. E, böyle patates ve havuçla da yap, sadece ikisiyle de yapabileceğiniz şahane bir fırında kullanmadan yapabileceğimiz bir yemek. Brokolileri de karıştırdıktan sonra ağzını kapatıyorum. E, ve yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişmeye bırakacağım. Çok çabuk pişiyor. Fırına girmeye gerek kalmıyor. Eğer gerekli görürseniz biraz süt ilave edebilirsiniz. E, ama süt ilave etmeden de ben pişeceğini düşünüyorum. Pişme kontrolü de yine oldukça basit. Çatalı batırıyorum, sebzeleri teker teker kontrol ediyorum. Sebzelerime kolaylıkla girdiği zaman çatalım pişmiş demektir. E, böyle pilavdan ziyade bir şeyler istiyorsanız sebzeli iyi bir alternatif olacaktır bu size kremalı sebze e, beşamel sosunda. Üstelik fırında gerekmediği için bir nebze olsun daha ekonomik olduğunu düşünüyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdiden, şimdiden deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık.